Evet, antrenman serimizin beşinci günündeyiz. Bugün ise omuz ve triceps bölgelerini çalıştıracağız. Omuz bölgesiyle başlıyoruz. Omuz bölgesinin ilk hareketi Barbell Neck Press. Barbell Neck Press'i gerçekleştirirken dikkat etmeniz gereken en önemli husus ise omuzunuzun baskı altında kalmamasını sağlamanız lazım. Bunun için de olabildiğince dirseklerinizi yana açıp ensenizin arkasına doğru barı getirirken gövdenizi öne doğru bükmemek. Bunu bük-, bunu yapmadığınız sürece omuz ekleminizden herhangi bir sakatlıkla karşı karşıya kalma ihtimalini yok etmiş, bertaraf etmiş olursunuz. Omuz eklemi için çok güzel bir hareket, omuz kaslarımız için de çok efektif bir harekettir. Ben yıllarca bu hareketi kullandım ve kullanmayı ter-, e, tavsiye de ediyorum. E, birçok vücut geliştirmeci de bu hareketten geri durmamıştır. Her ne kadar tartışmalı bir hareket de olsa postürünüzü doğru aldıktan sonra omuz kaslarınızı çok net uyarabiliyorsunuz. İkinci hareketinde ise Dumbbell Lateral Raise, yani dumbbell'ı yandan yukarıya doğru kaldırış hareketi. Bu hareketi gerçekleştirirken almanız gereken postüre dikkat edip eliniz omuzunuzun tam yanında ya da tam önünde değil, kırk beş derecelik bir açıyı alıyor. Bu açıda sabit dururken kırk beş derecelik dirseğinizi hafif bükerek pozisyonunuzu konumlandırıyorsunuz. Omuz, dirsek, bilek aynı hizada olacak. Bu hizayı sağladığınız süre boyunca çok kaliteli bir middle deltoid çalışması gerçekleştireceksiniz. Üçüncü hareketi ise Barbell Front Press hareketi. Bu da direkt olarak omuzumuz üç parçadan oluşuyor. Anterior, ön, middle, orta, posterior, arka. Ona rear da diyebiliyorsunuz. üç bölümden oluştuğundan biz ortayla arkaya hedef almıştık bir önceki hareketlerimizde. Şimdiki hareketimizde ise front bölümünü öne alıyor olacağız. Front'un çalışabilmesi için omuz ekleminin sagital düzlemde fleksiyon gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu hareketimizi gerçekleştirirken de dirseklerimizi mümkün olduğu kadar önde ya da, e, bunu kontrol edemiyorsanız kırk beş derecelik açıda tutarak omuz ekleminin, e, ön kasını hedef alabilirsiniz. Omuz bölgesinin son hareketine geldik. Barbell Upright Row. Çene altına çekiş denilen hareketi gerçekleştiriyoruz. Bu hareket son derece, e, omuzumuzun özellikle arka kısmını üç boyutlu hale getiren ve omuzunuza biri yandan baktığında geniş görünmesini sağlayan ve omuz başınızın dışa doğru çıkıklığına imkan veren özel bir harekettir. Bu hareketi yap- yaparken dikkat etmeniz gereken nokta omuz genişliği hizasında barı tutuyor olacaksınız. Çenenizin altına doğru kaldırırken barınız en fazla omuzunuzla aynı hizaya gelene kadar kaldırıp ya da buraya kadar kaldırabiliyorsanız şayet kaldırıp buradan sonra da aşağı indiriyor olmalısınız. Bir anda bırakmamaya özen gösterin. Her zaman ne diyoruz? Hareketin aktif kısmı ve hareketin pasif kısmını da çok önemli dikkat ederek yapıyor olmalısınız ki sonuca en hızlı ulaşın diyoruz. Bunu yaptığınız takdirde mutlaka omuzunuzun arka kısmında değişiklikleri meydana getireceksiniz. Şimdi de arka kol serimizin ilk hareketini gerçekleştiriyor olacağız. Hareketimiz push down. Push down'u da tıpkı e, ön kol biceps çalışmalarında olduğu gibi bu hareketi tercih ederken S bar yani zikzaklı barı tercih ediyorum. Yine her zaman açıkladığım gibi bu hareketlerde ön kolumuzdaki brachioradialis kasını kuvvetli ve aynı zamanda sağlıklı tutabilmek adına bu açıda hareketin yapılmasını tercih ediyorum. Siz de yaparsanız ileride pişman olmazsınız. Hareketin formu ise dizler hafif bükülü, gövdeniz hafif öne eğik, e, olabildiğince omuzlarınızı baskılamayın, rahat bırakın. Dirseğinizle omuzunuz aynı hizada olduğu sürece aslında omuzdan sonraki pozisyonlarınızın çok bir önemi yok. Önemli olan omuzla dirseğinizi aynı düzlemde tutup buradan sonrasını dirsek eklemine bırakmanız. Ve benim favori triceps hareketlerimden biri. Bu hareketi gerçekten çok seviyorum. Etkisine bayılıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Bu hareketimiz ise push down press hareketi. Hem daha yüksek kiloların altına girmenize imkan verirken aynı zamanda yukarıdan aşağıya doğru olabilecek tüm yüklenmeyi gerçekleştirerek trisepslerinizde gerçekten büyük bir ovallik meydana getir-, getirebiliyorsunuz. Triceps bölgesine üçüncü hareketimiz ise Overhead Triceps Extension hareketi. Bu hareket de gerçekten önemli ve bir o kadar da estetiklik sağlayan bir hareket. Hareketi gerçekleştirirken makaranızı en üste almayı, ağırlığınızı kendinize göre belirlemeyi, pozisyonunuzu tam olarak kırk beş derece eğimli hale getirdikten sonra dirseğinizi omuzunuzun biraz daha üzerinde tutarak buradan sonrasını dirsek eklemine bırakmanız. Buradaki hareketlilik gerçekten trisepsinizin boyunu hem uzatırken hem de yükün getirmiş olduğu ağırlıkla beraber dolgunluğunu arttırıyor olacaksınız. Ve trisepsimizin son hareketi ise V-bar Triceps Extension hareketi.
Dar bir bar tutarak buradan sonra yapmanız gereken şey mümkün olduğu kadar dirseklerinizi yana açarak sadece V-bar'ı aşağıya doğru ittirmek. Bunu gerçekleştirdiğiniz zaman trisepsinizin uzun başı yani long head direkt baskı altında olacak. Long head ise trisepsinizin iç kısmında yer alır ve dıştan baktığınızda en dolgun kısım olarak görünür. Bugün bir misafirim var. Misafirim de kenardan beni izliyor. Gel bakalım. Gel bakalım Defne Nur. Bugünkü misafir konuğumuz. <laughs> Benim kızım Defne Nur. Defne Nur beş buçuk yaşında. Şu anda bir anaokuluna gidiyor. Ve benim neler yaptığımı merak ediyor. Kiminle konuştuğumu merak ediyor. Ben de diyorum ki benim internette arkadaşlarım var. O arkadaşlarımla konuşuyorum diyorum.
Ne?
O da diyor ki ben de görebilir miyim? Ben diyorum ki onları biz göremiyoruz. Onlar bizi görüyor. Sen de onlara bir merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba. Sence insanlar spor yapmalı mı?
Evet. Hem de günde bir kere.
Yapmalı. Peki sen spor yapıyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Voleybola gidiyorum, jimnastiğe gidiyorum hafta sonu.
Hafta sonları voleybol ve jimnastiğe gidiyorsun. Harika. Peki ee, jimnastikte şu ana kadar neler yapabildin? Ba- örümcek yürüyü, örümcek hareketi, şıpakat, köprü, bacak açma.
Örümcek e. Evet. Evet. Bacak açma.
Peki voleybolda neler yapıyorsun? Bir şey soracağım. Voleyboldaki e, en kısa öğrenci sen misin?
Evet.
<laughs> Bütün herkes senden uzun mu? Ama unutma sen daha beş buçuk yaşındasın. Ve büyüdüğün zaman sen de oradaki ablaların kadar uzun olacaksın. Peki orada manşet denilen bir şey var. Manşet nasıl yapılıyor?
Evet. Böyle beklerken sonra top gelirken böyle böyle vuruyoruz.
Böyle vuruyorsunuz ve karşıya doğru gidiyor. Peki servis nasıl yapılıyor?
E, topu böyle bekliyoruz. E, voleybol pozunda.
Tamam.
Sonra top gelirken böyle böyle. Tutmadan da atabiliriz, tutarak da.
O servis mi oluyordu, pas mı oluyordu?
Pas.
Pas. Servis nasıl oluyordu? Burada göster. Ha, elinle göster.
İlk önce dizler, iki diz çökük, bir el oradan, bir el buradan.
Sopa gibi bum diye vuruyorsunuz.
Bum, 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 burayla.
<laughs> Pekala. Tamam. Peki. Gencinden yaşlısına,
Ne?
sakat olandan sağlıklı olana, çok az vaktim var diyenden hiç yapamıyorum diyene, herkes spor yapmalı mı?
Evet.
Herkesi spor yapmaya teşvik etmek için biz bu kanalı kurduk ve diyoruz ki, birlikte söyleyelim istersen, herkes
Herkes spor yapsın.
bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Merhaba, benim adım Defne Nur CALAYOĞLU.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kapatıyoruz.